Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Çok önemli açıklamalar yapıldı. Özellikle Ertuğrul Doğan'dan teknik direktörle alakalı, yurt dışındaki görüşlü isimlerle alakalı, transfer politikasıyla alakalı önemli detaylar vereceğim sizlere. Teknik direktör ne aşamada, birinci ağızdan bugün bunları sizlerle konuşacağız. Artı Pirlo'nun vermiş olduğu cevap, bunu da merak ediyorsunuz ve takımımızda dört tane sakat var. Beşiktaş maç öncesinde biraz moraller gene bozuldu arkadaşlar. Öncelikle tabii sakatlardan bir başlayalım. Dünkü antrenmana Marek Hamšík katılmadı. Kas grubunda bir ağrı olduğu için dinlendirildi. Lazar Markovic kas grubunda bir ağrı var. Gene dinlendirildi. Tabii Abdülkadir Ömür ve Visca da katılmadı dün. Bu iki oyuncuyla alakalı da kulübümüzden resmi bir açıklama geldi. Visca zaten oyuna, oynamadı, yorgunum demişti hatırlayın. Daha sonra oyuna girdi. on beş yirmi dakika sonra oyundan çıktı. Kas grubunda bir yırtık olduğunun bir bilgisi var ve yani Edin Visca'nın oynama şansı zor. Çünkü kasta yaralanma deniliyor. Kasta yaralanmayla beraber iki günde üç günde geçecek bir durum yok ki kulübümüzde Beşiktaş maçında oynamaları zor gözüküyor diye de bir açıklama yaptı. Abdülkadir Ömür'ün sakatlığı birebir yaşamış birisi olarak yani bir futbolcunun başına gelebileceği en ağır, en kötü sakatlıklardan bir tanesi diye düşünüyorum. Tabii daha kötüleri var ama hani hem oynamak istiyorsun, hem oynayabilirsin, hem oynadığın zaman da canın yanıyor. Ciddi anlamda ağrı hissediyorsun. Her topa vurduğunda, her adım attığında orada sen, sen sana bir, böyle birisi dikeni batırıyormuş gibi ayağında ağrı hissediyorsun ve sıkıntılı bir durum var Abdülkadir Ömür'de. Performansı ister istemez aşağıya çeker. Tabii Abdülkadir Ömür'ün durumu biraz daha hani oynayabilir aslında ama o çatlak geçmesi için de dinlendirmek lazım arkadaşlar. Üzerine her bastığında canın çok yanar. Ee, sıkıntılı bir sakatlık bana göre. Hani geçiş süresi de uzundur. Biliyorsunuz çatlağın iyileşmesi nereden baksan bir ayı bulur ve sen hep oynamak istediğin için ve o parmak senin oynamana izin verir ama performansını aşağıya çeker ve çok ağırlı bir şekilde oynarsın. Oynadığın oyundan keyif almazsın, keyif vermezsin. Abdülkadir Ömür'e, Visca'ya, diğer oyuncularımıza geçmiş olsun diyorum arkadaşlar. Tabii bu iki oyuncu Visca ve Abdülkadir Ömür'ün Beşiktaş maçındaki durumları zor. Tabii bir çalışma yapılıyor, bir iyileştirme süreci var ama Visca'ya özellikle bence kesinlikle oynamaz. Abdülkadir Ömür'ün o anki durumuna bakmak lazım. Hani Beşiktaş maçında oyna sonra bakalım denir mi bilemem ama oyuncu zaten seke seke oynuyordu. Biz de acaba neyi var diyorduk Abdülkadir Ömür'ün. Arkasından çatlak oldu. Kulübümüz tarafından açıklandı. Tabii transfer problem, transfer sorunuyla alakalı da bir açıklaması var Ertuğrul Doğan'ın. Yeni bir açıklama arkadaşlar. Vitor Hugo ile mecbur ayrıldık dedi. Gene sezon sonu sözleşmesi bitecek olan oyuncularla da ayrılacağız.
Transfer politikamızı da yeni gelecek teknik direktöre göre kuracağız dedi. Mesela Bruno Peres'in takımdan ayrılmak istediğini söyledi bizzat kendisi. Ailevi problemlerden dolayı Bruno Peres de ayrılmak istiyor dedi. Sezon sonu Bruno Peres gibi ayrılmak isteyen oyuncularımız olacaktır. Onlarla da yollar ayrılacak. Artı erken zamanda kamp öncesinde transferler tamamını yetiştirmeye çalışacağız. Örneğin son şampiyonluk döneminde yirmi dört yirmi beş milyon eurolarla biz son on yılın en düşük bütçesiyle beraber şampiyonluk yaşadık dedi. Demek ki doğru planlama, doğru bütçeyle şampiyonluk yaşanabiliyormuş diyor. Biz gene bu bütçeye ineceğiz ama şimdi iki sene önce alınan oyunculardaki maliyetle şu anki maliyetler bir değil. Artı arada bir e, oyunculara verilen bir paralar var. Şu an getireceğin oyuncularla takım içerisindeki dengeyi nasıl kuracaksın orasını bilmiyorum. Dün Uğurcan Çakır bu dengenin bozulduğuyla alakalı aslında bir konuşmasında bir ufak bir değindi. Bakalım Trabzonspor takımında Ertuğrul Doğan transferi devam edeceğiz. Trabzonspor takımı kesinlikle küçülmez. Trabzonspor takımı şampiyon oynayacak bir takım kurmak istiyoruz diye de bir açıklama yaptı. Gerçekten önemli açıklamalar yaptı. Yeni teknik direktörün Beşiktaş maçına yetişmeyeceğini söyledi. Kimi hocalar takımı bu durumdan itibaren bu topa girmek istemiyorlar bu durumdaki halimizden dolayı. Ben de böyle düşünen hoca olarak, düşüneni hoca olarak düşünmüyorum dedi Ertuğrul Doğan. Avrupa'da görüştüğümüz bazı hocalar çok ciddi rakamlar istedi. Ekonomik sıkıntılardan bahsederken diğer taraftan hocaya dört milyon euro verirsem söylediğim birbirini tutmaz ama en yakın zamanda camianın kabul edeceği, oyuncuların saygı duyacağı bir isim olacaktır diye de bir açıklama yaptı. Gene sıcak bir açıklama. Peki yerli mi yabancı mı olacak sorusu geldi Ertuğrul Doğan'a. Şu anda yerli gibi durmuyor. İlk bakın çok önemli, yerli gibi durmuyor dedi şu anda. Hani biz Pirlo üzerinde yoğunlaştık. Pirlo'da çok önemli adımlar atıldı. Süleyman Hurma'dan izin istendi. Pirlo ile görüşüldü. Hatta dün gece çok sıcak bir görüşme, temas, son temas sağlanmıştı. Bununla alakalı da gün içerisinde bir e, bilgi gelir. Bizim aldığımız bilgi de şu şekilde. Pirlo biraz süre istedi arkadaşlar. Herhalde iki üç günlük bir süre. Şu Beşiktaş maçını bir atlatalım. Ondan sonraki süreçte Pirlo'nun ben netleşeceğini düşünüyorum. Tabii e, kongremiz Aralık iki bin yirmi dörtte bizim görev süremizi çok geçecek bir çalışma programı düşünmüyoruz. Ama şunu söyleyeyim, ligi bilen, tanıyan, rakip takımı oyuncularını bilen, Türkiye'de sistemi nasıl işlediğini bilen birisi, birisini isterim demiş. Bizim kafamızdaki de o aslında. Şehrin ne istediğini biliyoruz. Her zaman yarışın içerisinde olmak istiyoruz dedi. Tabii şimdi Ertuğrul'dan bir kere yabancıyla anlaştığım belli. Yabancı. Çünkü Beşiktaş maçı zor diyor. Ondan sonraki süreçte gelecek teknik adam. Tamam, e, yerli olmayacağını biz zaten Pirlo ile beraber bunu Bilic ve Pirlo iki tane isim kalmıştı en son. Bunlar da Pirlo ön plana çıkmıştı. Süleyman Hurma'dan izinler istendi. Pirlo sonuçta Karagümrük'ten sezon sonu ayrılacak. O e, hoca bizden biraz süre istedi arkadaşlar. Tabii biz de bu süreyi verdik. Zaten Beşiktaş maçına çat gelip çıkartmam mümkün değil. İhsan Hoca ile çıkacağız. İhsan Hoca takımı hazırlıyor Beşiktaş maçına. İhsan Hoca'nın söylemiş olduğu çok önemli bir detay var. Biz oyuncuları futbola döndürmeye çalışıyoruz dedi. Aslında ben burada şunu söylemek istiyorum.
Futbolcuların, profesyonel oyuncuların bu süreçten en iyi şekilde çıkmaları gerekiyor. Bu alınan paralar, verilen paralar bugünler içinde hesaplanıyor. Bu oyuncu kalitesi, bu lider özellikli oyuncuları alırken ben kötü durumdayken çıkın kardeşim elinizi taşın altına sokun diye de veriliyor. Bizim oyuncu grubumuzda biraz problem, lider eksikliği olduğunu düşünüyorum. Burada top tabii ki de e, kaptan Uğurcan Çakır'a, Marek Hamšík'e geliyor. Şimdi Vitor Hugo liderlik yapıyordu, takımdan ayrıldı. Tecrübeli oyuncular takımdan gitti. Burada top tamamen tecrübeli oyuncularda. İnşallah bizi buradan çıkartacak olan da onlardır. Pirlo bizden zaman istemiş arkadaşlar. Birkaç gün mü istedi, bir hafta mı istedi, on gün mü istedi bilmiyorum ama yani Ertuğrul Doğan'ın açıklamasına baktığım zaman ben sezon sonu çalışmam, sezon sonu gelirim diyen, şu on günlük süre içerisinde elini taşın altına sokmayan hiçbir isimle çalışmam dedi. Ve buradaki röportajında da gene e, Sabah gazetesine yapmış galiba bu röportajını. Burada da aynı şeyleri söylüyor başkan. Ve kulübün e, efsaneleriyle beraber de görüşme içerisinde olduğunu, özellikle sportif direktör muhabbeti dönüyor biliyorsunuz. Sportif direktörle alakalı bir düşüncesi olmadığını şu an için. Hani e, tabii bizim Serdar Hoca'nın adı çok fazla ön plana çıkmıştı. Görüştük, fikir alışverişinde bulunduk. Zaten ne benden ne ondan öyle bir talep gelmedi diye de bir açıklama yapmış Ertuğrul Doğan. Kulübümüz gerçekten arkadaşlar hani bir şeyler yapmaya çalışıyor. Başkan ve yardımcılar çırpınıyorlar. Bakın eskiye dönmüyorum tabii. Kongre, o, bu, geliş gidiş. Biz şu an Trabzonspor taraftarıyız. Trabzonspor takımının transfer politikasını, hocasını, geleceğini konuşmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Ve ben şu an hani düşünülen, yapıl, düşünenlerin, düşünülenlerin yapılırsa sıkıntıyı aşacağımızı düşünüyorum. Yeter ki önemli detaylar bunlar. Teknik direktör tercihi Ertuğrul Doğan'ın çok önemli. Bakın Pirlo sorusu çok fazla geliyor. Bana göre kapalı bir kutu dedim. Hani büyük takım tecrübesini göreceğiz. Şimdi tamam Juventus'ta bir çalışmış, oradan buraya gelmiş falan bir iki bir şey var ama hani Pirlo'nun Trabzonspor takımı bizim camiamız öyle kolay bir camia değil. Zor bir camiayız ve başarı istiyoruz. Abdullah Avcı gerçekten ilk geldiği sezon hani o altı yedi aylık bölümü saymıyorum. Şampiyonluk sezonunda çıtayı çok yukarıya koydu. Kendisi bile duramadı bakın. O çıtanın üstüne çıkması lazım. Yaklaşması lazım. Oyun olarak bize bir şeyler göstermesi lazım. Pirlo bir oyun stratejisi olan, bir oyun planlaması olan bir isim. Pas istiyor, işte e, geçiş oyununu oynatıyor, önde baskısını yapıyor. Pirlo'nun oyun anlamında değişkenlikleri var. Tabii bir Karagümrük takımına göre bir sistem yaparsın. Bir de Trabzonspor takımına göre bir sistem yaparsın. İki takımın farklı formatları var. Birisi ortalarda bitireyim, kümede kalayım. Bir diğeri de şampiyonluğa gideyim, kupalar alayım. Buna göre bir mantalite koymak zorunda Pirlo. Pirlo'nun işi de kolay olmayacak Trabzonspor takımımızda e, gelirse ama bizden süre istedi. Şu anki birinci adayımız Pirlo. Başkan zaten e, yabancı gibi duruyor dedi anlaşacağım teknik direktör. Burada da tiyoları verdi. Ligimizi bilen dedi, takımları tanıyan dedi. Ligimizde çalışmış bir isim olduğunu da buradan net bir şekilde anlıyoruz. Payet'in adı geçti. İşte Ferencvaros'un antrenörü dendi. Yurt dışından bir iki tane daha isim var. Onların hiçbiri olmayacağını söyleyebiliriz. Şu anki görüntüde ligimizi bilen Pirlo ön planda, Bilic hemen alternatifinde. İlhan Palut gene e, Sezon başı planlamasıyla alakalı problemler yaşandığı için İlhan Palut'la olmadı. Onun dışında şu an hani görüş, görüşülen bir isim yok. Pirlo bizden izin istediğini biliyorum. Pirlo'nun son gelen bilgisi bu şekilde. Detayları aktardığımı düşünüyorum arkadaşlar elimden geldiğince. Trabzonspor takımımız gerçekten zor günlerden geçiyor ama o zor günleri güzelleştirmek bizlerin elinde. Bir teknik direktör gelir, takıma oyun kimliğini verirse ben bu takımın gene şahlanacağını düşünüyorum. İyi transferler, iyi hamleler yaparsak transfer hamleleriyle de önemli işler adım, adımlar attılar. Kendisi söyledi başkan biliyorsunuz. İmza aşamasına geldim. Yeni teknik direktörü bekliyorum dedi. Tabi ona sormadan da olmaz. Şimdi Karagümrük'ten bir Borini hamlesi var biliyorsunuz. Tabi e, şimdi Pirlo gelirse Karagümrük'ten oyuncu ister. Orada çünkü iyi işler yaptı, güvendi, inandığı oyuncular var. Bunların başında da kaptan Borini geliyor. Borini hamlesi de gelirse hiç kimse şaşırmasın. Borini de sezon sonu sözleşmesi bitiyor. Pirlo'nun da sözleşmesi bitiyor. İkisini de alıp gelip koyarlarsa ben şaşırmayacağım arkadaşlar. İyi de olur. Ligin en iyi oyuncusu. on beş gol dokuz asisti vardı en son. Bakalım. Elimden geldiğince detayları aktardım sizlere arkadaşlar. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Ee, videomun sonuna kadar gelen herkese sonsuz teşekkürler. Kemik kitlem, sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun.